Evet, bugün Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Akıl Oyunları ve Satranç Evi'nin önündeyiz. Bir grup basın açıklaması yapacak. Şimdi grup sözcüsünü dinliyoruz.
Ee, merhabalar spiker bacım.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim, ben akşamları hanımları dizi seyrediyor diye televizyon seyredemeyen erkekler dernek başkanıyım.
Başkana tebrik.
Grubunuzun tam adı neydi acaba?
Akşamları hanımlarımız dizi seyrediyor diye televizyon seyredemeyen erkekler derneği.
Grubun bir kısaltması yok mu?
Valla spiker hanım bacım, biz e, ilk başta kısacasını söylemeye çalıştık, baktık daha uzun oluyor. Biz de böyle uzunca olduğu gibi söylemeye karar verdik. Murat da dernek başkan yardımcısıdır. Murat'a da bir çepik.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Burada toplanma amacınız ne peki?
Şimdi spiker hanım bacım, biz çok zor durumdayız. Bizim artık abramıza, ne burası? Abramıza kadar geldi. Biz evde huzurumuz kaçtı bu diziler yüzünden. Ya mesela abi Murat Köşker'dir. Abi Faik abi kendi normalde nalbanttır. Sabahtan akşama için çalışıyıq, canımız çıxıyor. Ondan sonra ekmeğimizi alıyıq, acımızdan ölüyük, deyik evimize gidək. Hanımı arayan bir həvəsdən. Karnım ac ya, deyəm akşama ne var? Deyik Fazilet hanımın kızları. Ya yere girməsin Fazilet hanımın kızları da gəlini də ya. Bu nedir, biz dayanamayıq artık. Slogana girin la. Murat, Miro.
Abi.
Slogana girseniz ne oğlum?
Abi slogan çalışmadık ki.
Nasıl?
Slogan çalışmadık.
E Murat, her şeyi de benden beklemeyin kardeşim. Ben burada sizin için var ama. İki kelime söyleyemişsiniz ya. Bak bu sizin için ha. Yoksa bizim evde mutfakta da televizyon var. Ben otururum orada da seyrederim. Tamla slogan da ben atarım. Hanımlarımız dizi seyretmesin. Biz de televizyon seyretmek istiyiz. Hanımlarımız dizi seyretmesin. Biz de televizyon seyretmek istiyiz. Hanımlar...
Hala hala hey.
La oğlum bir durun, çeyiz arkasına mı gidiyoruz ya?
Biz slogana destek olsun diye abi.
Ayıptır ya. Olmaz böyle sanki sakal öpümüne gidiyor kimin. Şimdi bacım bak, tek biz değil. Bizim çocuklarımız da bu durumdan mağdur. İnanmıyorsunuzsa ben bir örneğini de getirdim. Murat o ifaklığı gönder bakım hele. Abi ifaklık mesele. Hop, bu ne ula? Bu nedir oğlum?
İfaklık abi.
La oğlum ben size çocuk getir dedim.
Yok abi, ifak getir dedi. En ifağı da bu da mahallede.
Neyse, abi ifaklık. Bu çocuk bir buçuk senedir Pepe'nin yüzüne hasret. Ekmeğe bile Pepe demeye başladı, halüsinasyonlar göreyim Mahsim ya. İspat edebilirim size. Adı ne la?
Pepe.
Ben kimim?
Pepe.
Sen kimin oğlusun?
Pepe'nin.
Ha bak çekil. Hac Faik nerede?
Faik amı.
Faik abi gel.
Abi ben bilirim. Ha, abi bilirim.
Abi Faik abi emeklidir. Ayağının biri çukurda. Bugün bilemedi yarın ölüp geberip gidecek. Berf evinde bir dizi seyretmesin mi? Sen hangi dizi seyretmek istiyorsun Hacı ammi?
Aşkım memnun.
Kim?
Aşkım memnun.
Ya acık biraz kalbin adamı ol ya.
Niye o da film değil mi?
Faik amı gel. Sen gel Faik amı gel.
Böyle yer o.
Sen gel.
Git otur Kurtlar Vadisi seyret. Yok başka bir şey. Ayıptır ya.
Efendim, sorunlarımız tek bu da değil. Abi çocuk, abi gencimiz bir How You Met Your Mother seyretmesin mi? Temsil abi kırı. Gel abra. Abi çocuk bir sezon La Casa de Papel seyretmeye hakkı yok mu? Vallahi biz dayanamayız artık. Yeter abramıza kadar geldi. Ha ho çağırın la.
Ha ha.
Tamam, tamam. La oğlum tamam bir kere ya. Hiç mi ortayız yok lan sizin? Sizden ben ne yapacağım? Ben belaya düştüm. Ben beni sillelerem burada ha şimdi. Efendim ben buradan yetkililerimize sesleniyorum. Bu sorunumuzu çözsünler. Allah'tan belediye böyle bir yer yaptı. Geliyor burada vakit geçiriyor. Satranç matranç oynuyor. Akıl oyunları diye bu çok bir şey oynayamıyor. Çünkü bunun tam aklı değil. Yani aklı yok yerinde. O yüzden biz kendi aramızda taklıyık ama yeter. Bize de bir önlem alınsın. Biz de evimizde televizyon seyretmek istiyoruz. O yüzden evde televizyon seyredene kadar oturma eylemi yapıyoruz. Çökün la. Faik abi.
Evet.
Ha.
Faik abi de otur sen de.
Ya benim belimde pıtık var, pıtık.
Abi bu belinde fıtık var. Murat sen nasıl dernek başkan yardımcısın ya? Berfi götür bir hırf mırf bir şey çektir buna.
Üç tane pıtık var.
Başım üstüne. Başım üstüne ben götüreceğim.
Evet, bugün de evde televizyon izleyemeyen erkeklerin dramını dinledik.
Hanımlarımız dizi seyretmesin. Biz de televizyon seyretmek istiyoruz. Hem çikolata beç. Tamam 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 yeter.